Kanka kanka. Kanka. Senin 1 liran var mı?
Yok kanka benim 1 liram ya. Özür dilerim. Benim 1 liram yok.
Of kanka senin 1 liran vardır ya. Hadi ver 1 liranı hadi.
Kanka benim gerçekten 1 liram yok.
Of tamam kanka ya, ben de giderim ha şimdi. Şu taraftaki kızdan bari isterim. Serem, Serem senin 1 liran var mı? Yok kanka benim 1 liram. Of tamam Serem ya. Of tamam. Tamam. Ya Tolga bari sende 1 lira var mı? Hadi hoca gelecek şimdi.
Kanka bende yok diyorum sana para mara. Yok bende para.
Arkadakiler siz ne konuşuyorsunuz öyle kendi kendinize?
Hocam biz bir şey konuşmuyoruz hocam. Arkadaki arkadaş benden para istiyor dolandırıcı gibi.
Arkadaki arkadaş. Ali sen çıkıyorsun şimdi koridora. Orada ne suç yaptığını düşünüyorsun. 10 dakika süre veriyorum sana. 10 dakika sonra yanına geleceğim.